Evet, daha önce Gaziantep ve Kayseri'de belediye başkanları çalıştayı gerçekleştiren Cumhuriyet Halk Partisi bu kez yirmi yedi yirmi dokuz Mayıs tarihlerinde iki yüz kırk yedi belediye başkanı ile Van'da bir araya gelecek. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu başkanlığında Van'da bir araya gelecek olan heyet çalışmaları masaya yatıracak.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin belli aralıklarla düzenlediği belediye başkanları çalıştayını bu kez Van'da gerçekleştirecek. yirmi yedi yirmi dokuz Mayıs tarihlerinde Van'da düzenlenecek olan çalıştay kapsamında on biri büyükşehir, onu il olmak üzere toplam iki yüz kırk yedi belediye başkanı bir araya gelecek.
Başkanımız caddeyi dolaşıyoruz.
Van'da üç gün boyunca devam edecek olan ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başta olmak üzere iki yüz kırk yedi belediye başkanının bir araya geleceği çalıştayda otuz bir Mart tarihinden bu yana yaptıkları çalışmalar ve bundan sonraki adımlar masaya yatırılacak. Ayrıca belediyelerin kendi aralarında yardımlaşmalarını ve ortak projelerde buluşmalarını amaçlayan arama toplantıları yapılacak. Van'da düzenlenecek olan kamp çerçevesinde belediye başkanları il merkezinde esnaf ziyaretleri gerçekleştirecek. Yine bu kapsamda Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun da kentin kanaat önderleri, iş insanları ve bazı sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya gelmesi planlanıyor. C H P'li milletvekilleri ve parti meclis üyeleri de Van'daki toplantının ardından üç Haziran'da saha çalışmalarına başlayacak. Her ile iki milletvekili gidecek şekilde vekiller elli bir ile dağılacak. Gittikleri yerlerde vatandaşlarla buluşacak olan milletvekilleri aynı zamanda esnaf odaları, meslek örgütleri, sivil toplum kuruluşları ve ilin kanaat önderleriyle buluşacak. Milletvekilleri bu buluşmalar sonucu illerin çözülmesini istediği öncelikli sorunları ele alarak bu sorunlardan oluşan bir rapor hazırlayacak. Bu raporlardan çıkarılan sonuçlar ise C H P Genel Merkezi'ne iletilecek. C H P de söz konusu raporlar doğrultusunda iktidar olduğunda atılacak adımların yol haritasını belirleyecek. Van'da üç gün boyunca devam edecek olan toplantının ana gündemi ise iki bin yirmi üç seçimleri olması bekleniyor.